Demokrasimizin kalbi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sözlerimizin başında Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başta değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri olmak üzere bu raporun hazırlanmasında emeği geçen bütün akademisyen arkadaşlarımıza, bu raporun delillerini oluşturan bütün değerli emek sahibi kardeşlerimize sizler adına, milletimiz adına teşekkürlerimizi, şükranlarımızı ifade ediyorum. Gerçekten hep beraber her gün yeni acılarla şahit olduğumuz, modern zamanların görmüş olduğu en büyük insanlık suçlarından birine, insanlık tarihinin en acımasız soykırımına şahitlik ediyoruz. Biz burada bu konuşmaları yaparken azgın İsrail hükümetinin orduları Beyrut başta olmak üzere bölgeyi bombalamaya devam ediyor, Gazze'yi bombalamaya devam ediyor. Biz Türkiye olarak ilk andan itibaren devlet ve millet, bütün kurum ve kuruluşlarımızla birlikte yekvücut bir şekilde bu konuda bir ve beraber olarak hareket ediyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren ortaya koymuş olduğu bu konudaki liderlik, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin defaatle hep beraber bütün partilerle birlikte ortaya koymuş olduğu kararlılık, milletimizin Türkiye'nin her yerinde, sokaklarda, meydanlarda ortaya koyduğu fevkalade ciddi dayanışma ruhu ve sivil toplum kuruluşlarımızın da mazlum, masum Gazze halkının yanında yer almak için ortaya koyduğu olağanüstü çabalar. Bu çerçevede neredeyse atılması gereken her adımın atılmasını vaktinde sağlamış olan bir ülkeyiz. Burada da hem siyasetin içerisinde bir fikir ayrılığının olmaması, hem de milletle devletin ayrı noktalarda durmaması bizim en önemli övünç kaynaklarımızdan birisidir. Ne yazık ki dünyanın birçok yerinde hükümetleri başka şekilde davranırken sokağa çıkarak Gazze halkının yanında olduğunu, Filistin davasına sahip çıktığını haykıran insanlar oldu. Ama birçok hükümetin Filistin davasına sahip çıkan kitlelere karşı yeri geldi acımasız bir şekilde onlara karşı tedbirler almaya çalıştılar. Ayrıca birçok hükümetin de İsrail'in eli kanlı hükümetinin yapmış olduğu soykırıma seyirci kalmanın ötesinde, az evvel Sayın Bakanımızın verdiği örnekte de görüldüğü gibi birçok kere fiilen açık destek verdiklerini gördük. Hatta bu destek sadece sözlü destek değil, kimi zaman uçak gemilerini bölgeye göndererek, kimi zaman bu saldırgan silahlı kuvvetlerin eline dünyanın en gelişmiş ölümcül silahlarını vererek açık destek şekline dönüştü.
Bu çerçevede biz ilk andan itibaren Filistin halkının haklı davasına destek olduğumuz gibi sonuna kadar da şartlar ne olursa olsun destek olmaya devam edeceğiz. Yalnız kalsak bile bu yolda yürümekten vazgeçmeyeceğiz. Onun için Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun bu raporunu sadece bir kitap haline getirilmiş sözlerden, delillerden, resimlerden ibaret bir şey olarak görmüyoruz. Bu aslında tarafını belli etmenin sembollerinden birisidir. Türkiye mazlumdan yana olduğunu, şartlar ne olursa olsun zalimin karşısında durduğunu, zalimin karşısında durmaya devam edeceğini bu raporla bir kez daha ortaya koymuştur. Aynı şekilde daha evvel Türkiye Kamu Denetçiliği Kurumu'nun da ortaya koyduğu değerli bir rapor söz konusuydu. Ondan evvelki süreçlerde de Anadolu Ajansımızın ve TRT'nin çok sayıda artık delil niteliği kazanmış olan, farklı yerde farklı görüntülerle ortaya koymuş olduğu deliller de uluslararası camiada ses getirdi. Yine aynı şekilde burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Filistin Devleti Başkanı Sayın Mahmut Abbas'ın konuşması, o konuşmada, tarihi konuşmasında Gazze'nin ve Filistin'in geleceğiyle ilgili dünya kamuoyuyla yapmış olduğu paylaşım, Türkiye için bu tarihi dönemde üzerine düşen önemli sorumluluklardı. Bundan sonra da bu sorumluluklarımızı artarak yerine getirmeye devam edeceğiz. İfade ettiğim gibi şartlar ne olursa olsun Filistin özgürleşene kadar, nehirden denize kadar, özgür bir Filistin kurulana kadar bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Çünkü bizim için Filistin sadece Filistinlilerin meselesi, sadece Arapların meselesi değil, Türk milleti olarak bizim milli bir meselemizdir. Filistin'de uzun asırlar boyunca söz sahibi olmuş ecdadın torunları olarak bugün de dünyanın en büyük kanayan yarasının, yaralarının tedavi edilmesi ve Filistin halkının özgürleşmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz. Değerli misafirler, başından itibaren dediğim gibi bu mesele aslında bir turnusol kağıdına döndü. Bu meselenin yanında olanlarla, bu meselenin şu ya da bu şekilde, örtülü ya da açık bir şekilde zalimin tarafında olanlar ayrışmaya başladılar. Ama fakat diyerek yapılan zulümleri örtmeye çalışanlar oldu. Ortaya çıkan çok güçlü karşı duruşları bastırmaya çalışanlar oldu.
Ama şunu çok açık bir şekilde iftiharla söyleyebiliriz ki sonunda Filistin'deki şühedanın kanının bereketi hürmetine insanlık cephesi kazandı ve dünyanın her yerinde insanlık cephesinin sözcüleri meydanları doldurdular. Bugün eğer Netanyahu ve Galant hakkında yakalama kararı çıkarılmışsa hiç şüphesiz mahkeme heyetinin bütün baskılara rağmen olağanüstü bir cesaretle bu konunun üzerine gitmesi her türlü takdirin üstündedir. Ve delillerin çok açık bir şekilde kullanılması, hatta soykırımın bütün imkanlarının kullanıldığının ortaya konulması, açlığın dahi bir silah olarak kullanıldığının tespit edilmesi fevkalade takdire şayan, uluslararası hukuk bakımından takdir edilecek bir çabadır. Ama sizi temin ederim ki bugün eğer böylesine bir karar çıktıysa bunda yıllar boyunca Filistin halkının yanında duran vicdan ve insaf sahibi milyonlarca insanın büyük bir gayreti ve büyük bir payı vardır. Bu çerçevede iki kadının, iki sembolün ismini zikrederek onları da şükranla yad etmek istiyorum. İsrail'in soykırımcı yerleşimcileri yerleştirme planı çerçevesinde evleri yıkılan Filistinlilerin evlerini yıktırmamak için o paletli yıkma araçlarının karşısına çıkarak gencecik yaşında paletlerin altında ezilerek hayattan koparılan Rachel Corrie'yi takdirle, şükranla yad ediyorum. Aynı şekilde bu yaz aylarında defnettiğimiz şehit kardeşimiz Ayşenur Ezgi Eygi'yi de bir kere daha rahmetle, şükranla yad ediyorum. Buna benzer isimlerini bildiğimiz, bilmediğimiz binlerce, milyonlarca insan hakkı savunucusunun Filistin davasının yanında yer almasının bugünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararında çok büyük payı vardır. Ondan evvel de burada bir kez daha takdirlerimizi ifade ediyorum. Kendisi bizzat apartheid rejiminin maalesef karanlık günlerini yaşamış olan Güney Afrika'nın Dışişleri Bakanlığı marifetiyle Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'na başvurması aslında İsrail için yeni bir dönemin kapılarını açtı. Hep söylüyoruz, bir kere daha söylemek isterim. İsrail Uluslararası Adalet Divanı'nın ihtiyati tedbir kararıyla birlikte dokunulamaz, hiçbir şekilde kendisini hesaba çekilemez bir devlet olduğu safsatası artık tarihin çöplüğüne atıldı. İsrail dokunulabilir bir İsrail'dir artık. Bu birinci adımdı.
İkinci adımı da Uluslararası Ceza Mahkemesi iki savaş suçlusu hakkında açık bir yakalama kararı vererek ikinci adım atılmış oldu. İsrail'e bir kere daha dokunulmuş oldu. Bu kadar saldırgan bir şekilde, bu kadar zıvanadan çıkmış bir şekilde, uluslararası hukukun kıyıda köşede kalan son kalıntılarını da çiğneyerek İsrail'in bu kadar saldırgan bir hale gelmesinin temel sebebi budur. Zalim korkar. Zalim korkarak hareket eder. Korktukça zulmünü artırır. Zulmünü artırdıkça da kendi sonunu hazırlar. Bugün İsrail iki uluslararası mahkemenin kararıyla kendi sonunun yaklaşmış olduğunu görmektedir. Çok açık söylüyorum. Bu Siyonist İsrail rejiminin iyi günleridir. Daha kötü günleri gelecektir ve bunu insanlık görecektir. Bunun için bu süreçlerde hem Uluslararası Adalet Divanı'nda, şimdi bu sonucu tartışıyoruz da siz bir de o hakimlere sorun. Üstlerinde ne ağır ne ağır baskılar oluşturuldu. Ne büyük tehditler yapıldı. Hem de dünyanın böyle anlı şanlı ne büyük ülkelerinin bazı adamlarının, ajanlarının nasıl tehditler yapıldığı biliniyor. Buna rağmen böyle kararı, büyük bir kararı vermek hem Uluslararası Adalet Divanı'nın yargıçları için bir onur vesilesidir, hem de Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargıçları için bir onur vesilesidir. Ayrıca bu yargıçlar sadece iki kişi hakkında karar vermekle kalmamış, kendi mahkemelerinin aynen artık hiçbir itibarı kalmamış olan insan hakları gibi kavramlar gibi hiçbir itibarı kalmamakta olan bu mahkemelerinin itibarlarını kurtarmışlardır. Ümit ediyoruz ki, evet şimdiden daha ilk günden itibaren karar yayınlanır yayınlanmaz biz bu kararı eğer bize gelirlerse uygulayacağız diyen ülkeleri de takdirle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Ama aynı şekilde daha kararın mürekkebi kurumadan bu kararı itibarsızlaştırmaya çalışan Siyonist rejimin destekçilerini de insanlık adına kınıyorum. Bırakın uluslararası ceza mahkemeleri gerçekten insanlığa lazım olacak uluslararası kuruluşlar olarak kalsın. Sizin siyasi hesaplarınız, sizin kendi içinizdeki Siyonist lobilerden korkularınız Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin üzerine bir kabus gibi avanmasın. Bırakın şerefli, vicdanlı hakimlerin verdiği kararları eğer ülkelerine giderlerse o ülkelerin yöneticileri de uygulamaya koysunlar. Bu çerçevede bundan sonraki süreçte bütün Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu kararını ülkeler tarafından uygulanmasını, bunun uygulanacağının ilan edilmesini de bir kere daha buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden arzu ettiğimizi ve bunu beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Son olarak şunu söylemek isterim.
Bu mücadele daha uzun yıllar sürecek olan bir mücadeledir. Bunu öyle olmasına inandığım için değil, insanlık tarihini anlamaya çalışan birisi olarak söylüyorum. Eninde sonunda Filistin kazanacak, Filistinliler kazanacak ve inşallah özgür bir Filistin kurulacaktır. Ama bu süreçte akıl ve vicdan sahipleri, dilleri, dinleri, ırkları ne olursa olsun bir araya gelmeyi başarmıştır. Aslında İsrail'in Filistinli her bir çocuğunu demin gördük. Yaşayanı bırakın, annesinin karnındaki çocuğu bile öldürerek Filistinlileri imha etme planının nasıl ters yüz edildiğini şimdiden görmüş oluyoruz. Dünyanın her yerinde kendisini bir Filistinli gibi hisseden, dili de, dili de, kültürü de Filistinlilere uymayan yüz milyonlarca insanın olduğunu biliyoruz. Bu büyük bir kazanımdır. Ve Filistin meselesi artık sadece Filistinlilerin, Arapların meselesi olmanın ötesinde, sadece bir coğrafi sorun olmanın da ötesine çıkmıştır. Filistin meselesi artık küresel bir meseledir. Dünyanın her yerindeki vicdan, akıl ve insaf sahibi olanların ortak meselesidir. Sonunda insanlık kazanacak, insaf ve vicdan kazanacaktır. Şimdi önümüzde uzun yıllar var. Bu uzun yıllar mücadelede Türkiye hem tarihsel sorumluluğu itibariyle, hem bunu bir milli davası olarak görmek hasebiyle, hem de bunun çok üstünde bunu insanlık ailesinin ortak bir sorunu olmak hasebiyle bu mücadeleyi sürdürmeye devam edecektir. Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği ihtiyati tedbir kararı birinci adımdı. Birleşmiş Milletler üyeliği askıya alınan bir hükümet haline, ülke haline getirildiyse artık İsrail'in Siyonist rejiminin hükümetinin üyeliği de Birleşmiş Milletler üyeliği de askıya alınmalıdır. Bunu biz uluslararası bütün platformlarda söylemeye devam edeceğiz. Ben Deniz birkaç hafta evvel Brezilya'daki G20 ülkeleri parlamento başkanları toplantısında da bu teklifi uluslararası camianın mensubu değerli meslektaşlarımla da paylaştım. Ve fevkalade olumlu bir geri dönüş aldığımızı ifade etmek isterim. İsrail hem bu kadar çok soykırım yapacak, hem bütün dünyanın dikkatleri üstüne çıkacak, gelecek, hem bu kadar çok, bunların her birisi delil. Şu raporun her sayfasını çevirseniz bir tek delilden bile bir hükümetin yargılanması yeter.
Bütün bunlar ortada olacak. Ondan sonra bu beyler birilerini arkasına alarak Birleşmiş Milletler üyeliğine devam edecek. Böyle bir şey olmaz. Eğer bu konudaki çalışmalarımızı yoğunlaştırırsak, ümit ediyorum kısa bir süre içerisinde Uluslararası Ceza Mahkemesi nasıl böyle bir karar verdiyse uluslararası camia insanlık safında birleşecek, insanlık cephesinde birleşecek ve İsrail'in Birleşmiş Milletler üyeliğini Birleşmiş Milletler kararlarını kabul edene ve uygulayana kadar askıya alacaktır. Bunu bekliyor ve bunun gelişmesi için çaba sarf etmek istiyoruz. Bu çerçevede millet olarak verdiğimiz bu mücadele insanlığın onurunu kurtaran ortak bir mücadeledir. Bu mücadelede her bir kurumumuzun, her bir arkadaşımızın ortaya koyduğu bu çaba bütün her türlü takdirin üstündedir. Biz sadece kendi yerimizi, safımızı belli etmekle kalmıyor, aynı zamanda ecdadın yaptığı gibi tarihe not düşüyoruz. Asil, şerefli Türk milleti tarihin bu kırılma noktasında insanlığın yanında yer aldı, mazlumların yanında yer aldı, vicdanın ve insafın yanında yer aldı diyerek tarihe not düşüyoruz. Allah bu çabalarımızı daha güçlü sonuçlar almayı nasip etme, görmeyi nasip etsin. Ve inşallah bütün bunların sonunda dünyanın barış içerisinde, huzur içerisinde, hiçbir halkın bir diğerinden üstün ya da aşağıda görülmediği, hiçbir ülkenin dünyayı tek başıma ben yöneteceğim hezeyanları içerisinde olmadığı, hiçbir çıkar grubunun dünyanın başına bela olmadığı, barışın, esenliğin ve adaletin hakim olduğu bir dünyayı kurmak nasip olsun diyorum. Bu uğurda mücadele etmekte, yolumuzu hızlı hızlı bir şekilde yol almakta asla tereddüt etmeyeceğiz. Ben bir kere daha Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başta Sayın Başkanımız olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Bu raporun hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşları tebrik ediyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, size yüksek müsaadelerinizle bir süre daha sahnede misafir edebilir miyiz lütfen? Adalet Bakanımız Sayın